Panomuza nötr klemensi bağlıyoruz. Nötrü doğrudan kontaktöre girmiyoruz. Ve güç kontaklarını güçlendireceğim. L birden L ikiye. Ama gerçi güç kontaklarını güçlendirmeye gerek yok. Güçlendirebiliriz hani. L birden L ikiye köprü atacağım. Tekrar T birden T ikiye de köprü atacağım. Nötr klemensimizi bağladık. Buradan nötr çıkışı ve T T R kabloyla L üçe nötr girdik. Ee, hani bu şekilde daha reglajlı daha güzel oluyor panomuzun görünümü. L bir ve L ikiyi de aslında bir bir buçukluk kablo ile güçlendirebiliriz. Çünkü güç kontağı on iki amper. Ee, on iki amperi iki kontağa yayabiliriz hani. Buradan L birden L ikiye köprü attık. Fazı güçlendirdik. Yani faz iki kontaktan geçiyor. Çıkışa da T bir ve T ikiye yine bir buçuk milimlik kablo ile bir köprü attım. Motora yine iki kontak üzerinden yük gidiyor. Hani kontaktörün faz hattı, e, sağlam oluyor bu şekilde. Nötr bağlantımızı ve panomuzu şu an bağlamış olduk.